Siz değerli basın mensupları bugün bu davetimize katıldığınız için hepinize öncelikle çok teşekkür ederim. Biz Cumhuriyet ve Adalet Partisi olarak Türkiye'deki gördüğümüz eksikliklerden yana bir parti kurma gereği duyduk. Takdir edersiniz ki Türkiye'deki siyasi parti partilerin kurulmasının asıl amacı Türkiye'deki eksik yönlerin tespit edilmesinden dolayıdır. Ama maalesef ki bizim ülkemizde kimileri tabela partisi olmak için parti kuruyor ya da bazı imkanları değerlendirmek için kuruyor. Biz bunu yapmadık. Biz Türkiye'de C H P'nin koruyamadığı Cumhuriyet, AK Parti'nin sağlayamadığı adalet temasıyla biz bu partiyi kurduk. Türkiye'deki iktidar ve ana muhalefetteki eksik yönleri alarak biz bu yola çıktık. Zaman içerisinde de baktığınızda şu anki mevcut ana muhalefet başta olmak üzere Cumhuriyeti koruyabildiklerini şahsım ve teşkilatım adına korunduğunu kimse söyleyemez. Biz bu yola çıktığımızda gördüğümüz eksiklikleri gidermek için yapılandık. Elhamdülillah şu an Türkiye'de seksen bir il içerisinde elli iki ilimizi örgütledik. Ee, ilçe teşkilatlarımız da keza aynı şekilde devam ediyor. Ee, önümüzdeki ay itibariyle de tam anlamıyla seçime girmeye hak kazanmış olacağız. Kongrelerimizin tamamlanmasını bekliyoruz öncelikle. Yaşım otuz altı, e, Türkiye'deki en genç siyasetçilerden biriyim. Önümüzde daha bizim otuz senemiz daha var. Bu otuz sene içerisinde e, bizim parti olarak hedeflerimizin birinci sırasında Türkiye'yi e, gençlerin yönetmesinden yanayız. Yeni fikirlerin, eski sabit fikirler değil, yeni fikirlerin ön, ön plana çıkmasını istiyoruz açıkçası. Türkiye'de gündem içerisinde e, yaşanan, Türkiye'de yaşanan sıkıntıların en başında maalesef ki ekonomi geliyor. Son zamanlarda yaşanan sıkıntılarda. Biz Türkiye olarak güçlü bir ülkeyiz. İradeli bir ülkeyiz. on beş Temmuz'da da biz bunu birebir gördük. Tankın önüne atletle yatan bir toplumuz. Ee, birlik beraberliği her kötü anda bir araya bir arada olabilecek bir yapımız var. Ekonomide yaşadığımız bu sıkıntılarda e, vatandaşlarımızın tamamından aynı birlik beraberliği göstermelerini zaten rica ediyoruz. Bu dönem bizim için önemli bir dönem. Bu dönemi hep beraber atlatacağız.
Ekonomik kriz dünyanın her yerinde var. Ama bizim ülkemizde daha çok yaşanıyor. En büyük sebeplerinden biri biz Türkiye'de tarımı, sanayiyi bitirdiğimiz sürece bu sıkıntıların yaşanması zaten ortada olan şeylerdi. Biz Cumhuriyet ve Adalet Partisi olarak bundan sonraki süreçte kendi yapılanmamızda ve e, partinin yapması planlanan konuların içerisinde bir kaybetmiş olduğumuz, eksik bıraktığımız sanayileşme ve tarımdaki eksikliklerimizi hep beraber tamamlayacağız. Bunun dışında Türkiye'de yaşanan e, diğer sıkıntılardan biri savaş. Yunanistan'la e, yaşanan sıkıntılar. Ben her yerde söylüyorum, e, sosyal medyalardaki videolarımda da var. Yunanistan dediğimiz ülke bizim İstanbul'un nüfusu kadar bile değil. Zamanında e, biz Yunanları denize dökmüş bir toplumuz. Onların oradan bir sancısı var bizlere. Biz bu sancıyı e, tekrarını onlara yaşatırız. E, Türkiye'yi karşılarına almak demek kendilerini, kendi ipini kendilerinin çekmesi demek. Bunun dışında e, Türkiye'de bizler eksik olarak gördüğümüz noktalarımız sadece bizim tarım, sanayi ve dış güçler değil. Bizim emniyet teşkilatımızda sıkıntılarımız var. Emniyet, emniyet mensuplarının dile getirdiği şikayetleri var. Bunları gidermemiz lazım. Belediyelerde çalışan, daha önceden ana kadrolarda yer alan personellerden ziyade sözleşmeli personel adı altında çalıştırılan elemanlarımız var. Aynı işi yapan iki eleman, biri on dört bin lira maaş alır. Sözleşmeli eleman yedi bin lira maaş alır. Ama sözleşme elemana kesilen fatura bedelini kimsenin konuştuğu yok. Maliyetlere baktığımızda biz sözleşmeli eleman adı altında hiçbir elemanın belediye, devlet kurumlarında çalışmasını istemiyoruz. Hepsi devlet kadrosunda olması lazım. Bunun yanı sıra kaybetmiş olduğumuz, kaybettiğimizden kastımız da şu: özelleştirilmiş kamu idarelerimiz var. Bunların tekrardan kamuya dönüştürülmesi lazım. Biz en yakın zamanda örnek vereyim, Türk Telekom'u verdiğimiz rakam belli, paramızı da alamadık.
Devlet olarak. Biz kamulaştırılmadan yanayız. Devletin kontrolünde, devletin malını, devletin kontrolü dışında hiçbir kurumun yönetmesini etik bulmuyoruz. Kendi malımıza biz kendimiz sahip çıkamazsak dışarıdan gelen üçüncü şahıslar zaten bizim malımıza sahip çıkmaz. Bu kendi kişisel hayatımızda da böyle değil mi? Ev, kendimize ait bir tane evimiz var. Biz evimize sahip çıkamıyorsak elimizdeki ev de gidiyor. Vergisini ödemezsen, faturalarını ödemezsen, e, krediyle aldıysan evi, kredi ödemezsen evin de gider. Biz Cumhuriyet ve Adalet Partisi olarak özelleştirilmiş tüm kamu idarelerinin tekrardan kamulaştırılmasını sağlayacağız. Türkiye'deki diğer sorunlardan bir tanesine de gelince mülteci sorunu. Biz şu an bu ülkede yaklaşık on milyon mülteci var. Kayıtlı kayıtsız. Üstü, üstü vardır, aşağısı yoktur. Bunların resmi kayıtlarda altı milyon Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı verdiğimiz vatandaş var. Ben bunu herkese ve her yerde soruyorum, her mecrada da. altı milyon nüfusa sahip olan Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı almış vatandaş bugün parti kuruyorum dese, vallahi de billahi de tillahi de ana muhalefetten daha fazla oy toplar. Daha fazla belediye alır. Belediye anlamında da biz yerleştirme planını yaparken yanlışlık yaptık, hata yaptık. İçeri gelen herkesi aldık. Her gittiğim yerde şunu da soruyorum. Diyorum ki bütün basın mensuplarına da soruyorum. Biz Türkiye'de yaşayan Türkiye Cumhuriyeti kimliğine sahip bireyleriz. Bizlerden biri bilmediğimiz bir ülkeye gitsek, örnek veriyorum Suriye'ye, Amerika'ya, Meksika'ya, dünyanın hangi noktasına gidersek gidelim. Sonuç olarak bilmediğimiz bir yerde ya otelde konaklarız, imkanımız varsa, imkanımız yoksa imkanı doğurtana kadar, gerçekleştirene kadar bir şekilde sokakta, arabada bir yerde yaşam mücadelesi veririz değil mi? Şimdi herkese soruyorum. Buraya gelen, Türkiye'ye gelen mültecilerin ben sokakta kalanını çok nadir rastladım. Bu on milyon vatandaş nasıl geldi ve nereye adrese geldi? Hangi adrese geldi? Bunu herkese soruyorum. Bunun cevabını ben kimseye, kimseden alamadım açıkçası. Bu mültecilerin yapmamız gereken en önemli husus, mülteci statüsünde olanlara, evet bu arkadaşların hepsi elhamdülillah Müslüman mı? Müslüman.
Elhamdülillah bizler de Müslüman mıyız? Müslümanız. Bu arkadaşlara sahip çıkmamız lazım mı? Evet. Ama Müslümanlıkta savaştan önce çocuklar, kadınlar ve yaşlılar kaçar. Bize gelenlerin hepsi yirmi yirmi beş yaş arasında body salonlarında body çalışıyor. Soralım hepsine, bize verecekleri cevap belli. Ülkemizde savaş var. Diyorum ki ya oğlum, senin ülkende savaş var. Bizim askerimiz, bizim Mehmetçiğimiz senin vatanını korumak için senin topraklarında gecesini gündüzüne katıyor. Canını ortaya koyuyor. Sen burada spor yapıyorsun. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Soruyorum herkese. Hani Müslümandık? Toprağına niye sahip çıkmıyorsun? Sorduğun zaman herkes kalıyor. Çünkü biz burada bu adamları hazır alıştırdık. Cumhuriyet ve Adalet Partisi olarak bizler seksen beş milyon vatandaşımızın tamamının oyuna talibiz. Bizim yanımızda biz bu mücadeleyi tek başımıza veremeyeceğiz. Bu mücadele bir kişinin, on kişinin, elli kişinin, yüz kişinin verebileceği bir mücadele değil. seksen beş milyon bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Bu taşın altında, bu mücadelede hep beraber yer almak istiyorsanız biz de beraber bu yolda sizler de yürüyün. Gelen tüm basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum.